Aman Allah'ım, yoldan çıkıyorum. Dur ya. Aman.
Önüne bak sikeyim ben abi. Ne oldu?
Deniz Aksoy, YouTube'a doy, bir kadeh daha koy. Keyfini tat, sarıyor Deniz Aksoy.
Kirvelerim merhaba. Bugün bir kızla buluşmaya gidiyorum. Bu kızın adı Beste Barkut. Ee, TikTokçu bir kız. TikTokçuları hiç sevmiyorum. Beni bilen bilir. Kızın burnundan getireceğim işte o yüzden. Konsepti bilmeyen arkadaşlar adına şu şekilde. Instagram'dan tanıştığım kızlarla buluşuyorum. Ne giymiş lan o?
Merhaba.
Selam. Ne haber?
İyidir.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim, sen?
Benden iyidir. Bekletmedim değil mi seni?
Biraz beklettin ama bir şey değil.
Sen çok dakik bir insansın ha bak.
Öyleyim. Yani. Bilmiyorum. Kemeri falan bağlamıyorum.
Kemeri arkadan bağladım aslında. İstersen önden bağla, sen bilirsin.
Yok yok. Tamam.
Yani güven iyi söylerim arabayı.
Sıkıntı yok. Nasılım?
Ne?
Instagram'daki gibi miyim?
<laughs> İlk defa böyle bir soru aldım. Şöyle bir göremedim ki seni. Bakayım.
Şimdi üşürüm biraz.
Dur, koltuk kısmı.
<laughs> O kadarına gerek yok ya.
Tamam, koltuk kısmını açtım. Şimdi kalçan yanacak.
Yanmaz.
Yanar.
Yanmaz. <laughs>
İlk defa ünlü bir kızla buluştum. Şu an çok heyecanlıyım, biliyor musun?
Teşekkür ederim. Ben de genelde böyle Instagram'da e, herkesle görüşmem yani.
Ananı sikeyim. Böyle yalanı, böyle böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Biraz.
Ceketini koyayım mı arkaya?
Olur. Önüm açılırsa böyle bunu giydim bugün ama ay
Bakayım ne giymişsin. Bakayım ne giymişsin.
böyle
Cicikleri gözüme alıyordu.
<laughs> Oy.
değişik bir şeyler giydim. Bilmiyorum.
Açıldı mı? Açıldı mı?
Ne açıldı mı?
Dedin ya önüm açılırsa dedin ya.
Hayır, açılmadı.
Tamam, ceketi var mı?
Ay.
Ne garip bir kıyafet lan bu.
Neden, neyi var? Gayet modern yani.
Türkiye'de böyle şeyler giyilmiyor genelde.
Böyle bir şey giyersem direkt kurşunlarlar beni herhalde.
Bakayım, dön bakayım kıyafetini inceleyeyim. Şunu kapat ya. Önünü dön. Bu ne?
Düğme.
Ona gerek yokmuş ya.
Ya ya ya. <laughs>
Bugün ne yapmak istersin Beste?
Hmm. Bilmiyorum, ne yapalım?
Bir şey diyeceğim bak, ben Kıbrıs'a yeni geldim biliyorsun. Ben Kıbrıs yollarını bilmiyorum.
Hmm.
Kıbrıs'ta bilmiyorum. Beni sen götür bugün.
Nasıl götürmek derken?
Yani hani e, nereye gidelim?
Şaka yaptım. Nereye gidelim? Ne içmek istersin? Ya da yemek bir şey falan.
Yani tatlı olarak seni diye düşünmüştüm.
Ben ineyim. <laughs>
Önce tatlı yiyelim. Tatlının yanında bir şeyler içeriz. Sonra belki yemek yemeye gideriz.
Tamam olur. Ben tarif ederim o zaman.
Çünkü siz Kıbrıs... Neyse siktir et.
Kıbrıs değil, Kıbrıs.
Nasıl?
Kıbrıs.
Kıbrıs.
Kıbrıs değil. Öyle deyin.
Kıbrıs.
Aha, şimdi doğru şey yaptım.
P ile mi?
P değil, Kıbrıs hecelerini ayır.
Tamam. Kıbrıs.
Evet.
Tamam.
Normalde şey dersiniz Kıbrıs. O ı'yı at oradan.
Şu dilimi sikeyim.
Bak o ı'yı at böyle öyle bir diyorsun ki Kıbrıs öyle değil Kıbrıs.
Ha! Kıbrıs.
Ha.
Tamam. Tamam tamam anladım.
Yani üç hece gibi oldu biraz.
Yok Kıbrıs. İki hece.
Ha.
Tamam. Kıbrıs gibi iki.
Evet.
Tamam.
Bu kendi dilinizden kaynaklı bir şey aslında yani.
Anlaştık. Başka Kıbrıs, Kıp, Kıbrıslılara özel bilgi.
Başka.
Kızlarınız güzel.
Vallahi en güzeli benim şimdi şey yapmayayım ama. <laughs>
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Sen neler yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben ne iş yapıyorum? Öğrenciyim burada aslında. Okumaya geldim.
Hangi bölüm?
Ee, sağlık alanındayım. Onun dışında TikTok'a bu ara merak saldım. TikTok'ta gezerken seni gördüm.
Evet. Beni görmemek mümkün değil de bu.
Baktım. Allah Allah.
Türkiye yollarına benzemez burası ama. <laughs>
Dedim ne oldu, bir şey mi oldu?
E, dikkatli git biraz.
Hızdan korkuyor musun?
Çemberin içine girdim. Vurmasınlar bize şimdi. Aman Allah'ım yoldan çıkıyoruz. Dur ya. Aman yapma vur vuruyorum gerçekten. <gasps> Yok ben gidiyorum. Ben canımı sokakta bulmadım ama. Aman Allah'ım hayır. Böyle süreceksen ben gidiyorum ha.
Nereye gidiyorsun?
Ciddiyim, iner giderim. Beni alan çok. Burada ha, kapıyı kilitledi. Polisi ararım. Sıkıntı değil, yüz elli beş. Yani. <laughs> Bağırırım.
Telefon. <laughs> Gel buraya gel. Çok tatlısın. Vallahi özür dilerim. Korktun mu?
Hmm.
Sarılacağım.
Çıkmayalım. Yoldan çıkıyoruz şu an.
Tamam sen sür o zaman.
Nereye ben süreyim? Görmüyorum ki. Bak kaza yapacağız.
Dur. Gözlüğünü tutayım.
Tut. Bu dümen çok yumuşak.
Dümen ne?
Evet.
Dümen ne? Bir eline tut. Araba bizde öyle.
Direksiyon işte.
Dümene direksiyon mu diyorsunuz?
Evet. Dümen kullanmıyor musunuz? Biz dümen dedik. Bu dümen değil. Nedir bu?
Direksiyon lan mı?
<laughs> Hayır dümen bu.
Tamam. Dümen. Dümen çevir, dümen çevir.
Niçin ben sürerim arabayı anlamadım. Ver gözlüğümü.
Vermem.
Vuruyoruz.
Vur.
Vuruyoruz.
<laughs>
Bak keseceğim şimdi, duvara vuracağım ha.
Tamam. Direksiyon dümen mi diyorsunuz gerçekten?
Evet.
Peki böyle e, mesela örnek veriyorum farklı kelimeler yerine göbeğe çember diyorsunuz.
Göbek mi o?
Çember mi o?
Çem çember tabii ki.
Göbek.
Hayır. Göbeği ilk defa duydum.
Türkiye'de Türkiye'de göbek.
Bilmem, ilk defa duydum göbeği.
Mesela bu ne?
Boru.
Korna.
Bilemem artık kim yanlış bilir bilmem.
Başka? Ayakkabıya?
Potin.
Abartma. Öyle bir bu yanlış.
Niçin yanlış? Potin.
Ayakkabıya ne diyorsunuz?
İşte potin.
Ben Putin almaya gidiyorum.
Evet, potin almaya gidiyorum ayakkabı yani.
Putin, brother Putin.
Putin değil, potin.
Yanlış biliyorum.
Mesela e, Ganceli demek. Bilin ne demek herhalde Ganceli'nin ne olduğunu. Demir kapı demek.
Kancık.
Gancelli.
Türkçe bir kelime mi?
Evet.
Gancelli.
Gancelli demir kapı var ya bunlar. Demir demek yani. Demir kapı.
Ben şu an gancellimi açtım.
Hayır, bunun için değil. Bahçe kapısı demek. Yani araba için değil.
Demek. Ha. Bir espri var. Kendi kendimi gezdiririm.
Öyle bir cümle bak.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Gerçekten öyle bir cümle yok.
Ne o ne peki?
Kim uydurdu bunu ya?
Ya ne bileyim ya.
Nasıl kendi kendini gezdirir? İnsan kendi kendini nasıl gezdirebilir? Çok saçma bir cümle. Biz öyle bir cümle kullanmayız. Yoldan çıktık.
<laughs> Yolumuz yol değil de manzarasını seviyoruz. Önüne bak sikeyim ben abi.
<gasps>
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Nasıl bir şey mi oldu? Yapma ya. Bu arabayı çok kötü kullanın ya.
Hadi gel, hadi gel, yer değiştirelim.
Gerçekten değiştirelim mi?
Hadi gel.
Ben vitesli kullanırım.
Neyle?
Vitesli araba.
Nasıl, ne kullanırsın?
Vitesli manuel işte, ne dersiniz?
Videzli.
E viteslidir nedir o?
Vites.
Vitesli işte, biz öyle deriz.
Ne, bir daha söyle kurban olayım.
Of ya.
Dokunayım bir tane daha.
Vitesli.
Vitesli.
Evet.
Sen vitesli araba mı sürüyorsun?
Çek ben kullanayım. Böyle bu tarafa gidelim. Vuracaklar bizi arkadan şimdi.
Ya canım sol şerit bir araba.
Bu aynayı da zaten ben görmüyorum.
Ben görüyorum. Ya şimdi sol hani Türkiye'de sağdan şerit.
Evet.
Burada soldan şerit.
Evet. Değişik.
Değişik geliyor. O yüzden
Tabii o yüzden dikkat et diyorum işte.
ve sana şunu söyleyeceğim.
Ne?
Adını sen getir. Bırak ben, ben konuşuyorum şu an.
Rucum çıktı mı bakacak.
Yok. Şimdi sen
Niçin sen benim aynama karışın yani?
Şimdi sen TikTokçusun değil mi?
Evet.
TikTok.
Evet.
Bizim Türkiye TikTok'a çok dalga geçeriz biz. Burada geçiyorlar mı?
<clears throat> Dalga geçiyorlar ama hepsi de kullanıyor yani.
Kim ne de dalga geçiyorlar mesela?
Ya işte ne bileyim böyle videolarda saçma sapan hareketler var ya.
Böyle konuş.
Öyle yani. Bence dalga geçmemeleri gerekir. Çünkü her şey TikTok'ta patlar.
Ama siz engelli gibi hareket ediyorsunuz ya.
Ben o tür insanlardan değilim.
Ne, ne tür insanlardansın?
Ben Kıbrıs şivemi konuşurum.
Sen tamam.
Yani. Herkes zaten buna hayran. Bu bir.
Hmm.
İkincisi yani vücudumu kullanarak atarım.
Ne yapıyorsun mesela vücudunu kullanarak?
İşte akımlar var. Akımları falan kullanırım. Bir iki hareketler olur.
Ben de göstersene mesela.
Danslar falan olur. Mesela böyle böyle şeyler var.
Göster bakayım nasıl.
Neyini göster? İşte müzik olur. Dın dın. Böyle bir şeyler olur. Yeşil yandı. Geçelim.
Geçelim.
Oyun oynamayı sever misin?
Ne gibi oyun?
Taş kağıt makas falan. Yazı tura. İşte bu tarz basit oyunlar.
Tamam, onu oynarım da yani biraz sıkıcı değil mi o oyun?
İddia olduğu sürece değil.
Tamam, oynarım.
Tamam.
Hiç oynamadım kaç zamandır yani.
Tamam gel taş kağıt makas oynayalım.
Şimdi.
Evet.
Hadi oynayalım.
Ama nesine?
Bilmem.
Ee, sen yenersen sana...
Ha yani şey, doğruluk cesaretlik gibi mi?
Yok, taş kağıt makas böyle.
Tamam, onu anladığımda yani, ce yani cesaretlik.
Tamam. Sen yenersen, sen yenersen sana alışveriş yapacağım. Beş parça ama sadece.
Hmm.
Ama iste, istersen elbise al.
Beş parça zaten beş bin lira olsa.
Tamam. Ananı sikeyim. Ben yenersem de beni hem buradan hem buradan öpeceksin. Anlaştık mı?
İlk görüşmede öpmem, şaka. <laughs> Tamam, kabul.
<laughs> Tamam. Gel o zaman. Ben taş yapacağım.
Tamam, bu çemberi bir geçelim. Buraya bir geçelim.
Tamam geçtik.
Tamam, hadi say.
Tamam. Ben taş yapacağım. Belki de yapmayacağım, seni kandırıyorum.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Yendim.
Ne?
Taş yaptım, sen makas yaptın, ben yendim seni.
Sen yendin.
Evet.
E şimdi öpmem mi gerekiyor?
Evet.
Of, ben niye makas yaptım ki zaten? Nasıl öpeceğim ben seni yolda giderken?
Hemen hemen durayım, hemen durayım. Hemen durayım.
Öpücük için.
Hemen dururum. Tak bak, direkt durdum, gördün mü? Direkt öptüm, tamam.
Neyse, bu oyun olduğu için öpüyorum.
Ama tamam.
Bundan bir şey çıkarma.
Yok ama şey böyle hani böyle şey istemiyorum mesela bak. Yanımdan mesela hani bu bir şey biraz. Türk işi, anladın mı? Bana Kıbrıs işi. Neydi?
Gel o zaman.
Yok dur. <laughs> Tamam.
E nasıl öpeyim?
Tamam tamam hadi tamam hadi gel. Bak gördün mü hareketi?
Ama öpemedin ama.
Türk erkek gördüm. Var mısın iddiasına?
Varım.
Tam nesine? Hatta bak ne, ne yaptım biliyor musun?
Ne istersen yapacağım.
Bak geldin ya, bak gel mesela.
Hı.
Diye. Bunları Türk oyunu işte, Türk.
Evet, Türk oyunu.
Türk oyunu bunlar işte. Bu hareketi çok seviyorum mesela ama.
<laughs> Aman Allah'ım. Evet, şimdi başka ne oynuyoruz?
Yine bir oyun mu oynamak istiyorsun?
Hı?
Yine taş kağıt makas oynayalım.
Aman. Aman tamam.
Yine taş kağıt makas oynayalım. Ben yine sana beş bin liralık kıyafet alacağım.
Ee, ben ne yapacağım?
Ama sen bilirsin. Belki yenersin ama öyle düşün.
Bence yeneceğim artık.
Tamam.
Tamam da ne, ne istediğini bilmiyorum.
Tamam bu sefer harbiden öpeceksin o zaman. Tamam ne?
Hayır ya.
Sen söyle.
O kadar değil.
Öp, öp çık.
Sen bana buldun beni götüreceksin.
Ya ama ama bak belki yeneceksin.
<laughs> Tamam, e, ne yapayım yani? Kıyafeti ben de alırım.
on kıyafet oldu.
E nedir? Ben istesem kırk tane kıyafet alırım.
Tamam bana al bir tane o zaman. Ama oyun yüzünden almak farklı. Oyun yüzünden alacak.
Tamam işte o yüzden.
Tamam hadi gel.
İşte o yüzden yapmam gerektiğini düşünüyorum.
Tamam.
Yani anlaşırsak yapmak zorundayım.
Oyun ya. Tamam anlaşalım mı?
Öpüşme olmaz.
Öpüşme değil öpmek.
Öpmek ne?
Öpüşmek böyle
Sadece öpeceğim, çekileceğim.
iki üç saniye sürecek.
Hmm. Bilemedim şimdi. Tamam.
Tamam. beş saniye o zaman.
Yeneceğim ama.
Tamam beş saniye o zaman öpüşürsün.
Tamam.
Tamam. Abi gel durayım da. Bu, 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 bu önemli bir oyun bir dakika. Bu oyun önemli.
Yenecekten eminsin yani.
İnşallah artık.
Bence yenmeyeceksin.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Ne yapacaksın?
Hadi say.
Taş, kağıt, makas.
<gasps> Aman niçin ya?
Aman niçin ya? Bak direkt ödülümü var.
Ya of ya, ama ben düşündüm taş yapayım. Ben taş yaparsam kağıt yapacak. Dedim kağıt yapayım ki taş yapacak dedim, kaparım. Olmaz, hayır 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 olmaz. Hı-hı.
Taş, kağıt, makas kutsaldır bizim oralarda.
Olabilir.
Kıbrıslı dürüstlüğünü göster şimdi.
Kıbrıs değil, Kıbrıs.
Kıbrıs dürüstlüğünü göster.
Yine yanlış söyledim.
Kıbrıs.
Ha, biraz oldu gibi. Of ya, geç bunu boş ver hadi.
Şimdi dil.
Biz gitmeyecek miydik kahve içmeye?
Şimdi Kıbrıs. Şimdi Kıbrıs mı Kıbrıs mı?
Boş ver.
Dil, dil, dil dile de her öğrenilmiş. <laughs> Tamam. Pardon.
Nasıl yendin ama? Olamaz böyle bir şey.
Gel hadi ya.
Hayır, öpmeyeceğim, istemem.
Bu oyun. Vallahi arabam bırakıp.
Oyun oyun ne yapar? Oyun ayağına beni götürüyorsun burada.
Ama sen girdin oyuna. Ama sen girdin oyuna.
<laughs> Biraz daha çocuğum olacak. <laughs>
Yok, sen girdin oyuna. Sadece oyun icabı yapıyorsun. Bunu asla kimseye söylemeyeceğim. Buluşmada yansıtmayacağım bunu. Söz veriyorum. Sanki öpmemişsin gibi davranacağım. Okey mi?
Ya benim için sıkıntı yok.
Tamam gel o zaman.
Of ya, ama hayır, haksızlık yani şimdi bu.
Hadi geldin geldin.
Ben oyundur diye ha.
Orospu çocuğum oyun diye. Vallahi oyun diye. Başka hiçbir amacım yok.
Of. Bak üç saniye.
Tamam.
üç.
Tamam. Saçını çek çek de.
Hadi üç. Bitti. Gerçekten başka oyun oynamayalım çünkü ben hamile çıkacağım bu arabadan.
Yok yok estağfurullah. O kadar da değil yani bir oyun.
Ya ya ya.
Bir oyun için onu da yapmayız.
Bence o kadar yani.
Ben çıkmaz sokağa geldim herhalde.
Niye buraya girdin ki sen? Yola bak. Yola bak, buradan çıkamayabiliriz. Ve yok. Acil yol yardım. Yazık arabaya yazık, gerçekten yazık.
Aman Allah'ım.
Şimdi
Hı.
koluma gir ya, bir samimiyetimiz ulaştı artık. Gel koluma gir.
Hı.
Şimdi nasıl söyleyeyim? Sen TikTokçusun.
Yani şarkıcı olacağım şimdi inşallah.
Sosyal medyayı seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet tabii ki. O benim hayatım.
Takipçileri seviyorsun.
Çok.
Hmm.
Onlar beni hayata bağlayan.
Hiç utanmıyor musun peki öyle TikTok videoları çekerken?
Neden utanayım?
Böyle insanlar sana engelli gözüyle bakıyor.
Hiç, hiç o gözle bakmıyorlar bana.
Bakmıyor mu?
Herkes tapıyor bana.
Tak. Kim tapıyor sana?
Hayranlarım, takipçilerim.
Tapıyorlar.
Ne özürlü hareketimi gördün? Hangi videomu gördün bu kanıya verdin? Hadi.
Ben senin videonu izlemiyorum ki.
Tam izlemedin, nereden bilin işte ne çektiğimi?
Ya.
Ya. Tın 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 tın.
Thug Life mı? <laughs>
<laughs>
Ben de aslında sosyal medya işiyle uğraşıyorum biraz.
Hmm.
Evet.
Nerede?
YouTube'u biliyor musun?
E, yok bilmem. Babaanneme sorsan o da bilir.
Oradaki insanlarla buluşuyorum. Mesela hiç tanımadığım insanlarla buluşuyorum.
Hı hı.
Onlarla öpüşüp video çekiyorum.
Nasıl yani?
Bunun gibi.
Nasıl yani?
Bunun gibi.
Hani nasıl çektin? Bir şey olmaz zaten de yani ne gerek var böyle bir şeye?
Peki çekmiş ol Peki çekmiş olsaydım yayınlayabilir miydim?
Haberim olmadan. Yayınlayabilirdin çünkü bilmiyorum yani. Ben bekar bir insanım. Gizli saklı bir şeyim yok.
Ama kaldırmazdım.
Neyi? <laughs> Aman Allah'ım.
Onu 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 kaldırırdım.
Anlamadım da nasıl yani? Bunlar hep oyun muydu şimdi?
Evet. Ben YouTuber'ım ve insanlarla buluşup video çekiyorum.
Hı.
Evet.
E ne olacak şimdi?
Şu an videoydu ya. Bunu YouTube'a atacağım.
Bu her şey ayarlanmış mıydı?
Evet. Durayım öyle anlatayım. Ben sana izah edemedim durumu.
Dur anlat. Aynen şu anda şaşırdım. Ben de diyorum niye oyun oynamak istiyor benimle arabada?
Dur şimdi. Hatta bunu da buraya koysam sıkıntı olur mu senin için?
Niye olmaz? Yani gözüm aldı biraz ama.
Bana bak. Hı.
Hı.
Elini çek de. Şimdi bunların hepsi bir videoydu, anladın mı?
Hı. Anladım.
Tamam. YouTuber'ım.
Bilmiyordum ben YouTuber olduğumu.
İşte zaten biliyor olsam buluşmazdım benimle.
Yo, buluşabilirdim. Öyle önyargılı değilim.
Ve kızlarla bu kızlarla buluşup video çekiyorum.
Ama başından belli edebilirdin yani çekim olduğunu.
Senin sol memen daha mı küçük sağ memene göre?
Yo, öyle bir şey yok.
Allah Allah, bakayım öyle de.
Niçin, ne alaka?
Ay. Ney bu?
Boru.
Şimdi bu videoyu çektim ve yayınlamak istiyorum YouTube'dan.
Hı hı. Evet.
Yayınlayabilir miyim?
Yayınlayabilin.
Ama kaldırmam. Bak öpüşmeyi falan da koyacağım.
<clears throat> Go.
Yarın bir gün yayın, e, yayından kaldırmam.
Yok, kaldırma, sıkıntı yok.
Sevgilim mevgilim yazar.
Yo yo, bir şey yazmaz.
Bak sevgilim mevgilim der ki kardeş şu videoyu kaldır, kaldırmazsan sıkıntı. Salı, perşembe, pazar günü yakın Doğu Üniversitesi futbol sahasına gelsin. Amerikan futbol takımı orada bekliyoruz.
Tamam, çağırırım.
Tamam. <laughs> Tamam, çağır orada bekliyoruz.
on beş kişi gelecek.
Biz ama altmış kişiyiz biz, ona göre gelsin.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Okey.
Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Aa.